Buradan on dört olursa zaten mucize olur da. Biz bir on birimizi yapalım. on ikide ben bana da öyle geliyor ya. Bana da öyle geliyor. on iki. Hiç umut yok beyler hiç. Medved Dans. Alisson, Salih, Kohler oynatıyor. Cin, ooo, ay Werner ya. Bu Werner nereden bela oldu başımıza ya? Mesela yani nasıl boş kaldı? Nasıl boş kaldı ya? Nasıl? Yani ne oluyor orada? Benim Totti defansım uyuyor mu? Yani çıkarma, çıkarmadım ama. Ne oldu? Biraz sakin olmamız lazım da Ginola tutulmuyor yani. Bildiğin Ginola tutulmuyor. Abi ya çıkartmayın. Çıkarmayın. Çok rahat. Ginola çok rahat. Vallahi bu kadar kolay yemezsin ya. Yetişecek ki zaten. Yetişecek. Kaleciyi çok açıyor ya. Ben de. Bomboş gol işte. Bomboş gol. Al sana kick-off. Resmen kick-off yani. Bütün ruh hastası belirtileri var ya.
Ya bu ne ya? Bu ne? Ginola ne abi? Ginola ya topu kendine çekip bütün herkesi uzaklaştırıyor mu yanından? Penaltı. Penaltı. Ver ikinci sarıyı. Ne olacak bu maç? Bu maçı kazanırsak on dörde gider bence ha. Orban'ı ya. Yam yam ya. Beyler alalım mı onu? Ay. Eyvallah. Yok gerçekten eyvallah. Bu oyun böyle... Söylemeyeceğim. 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 Ultra atak açmak istemiyorum şu anda. Bomba. G G. Yani orada Bright niye açtı orayı bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. İkinci adam baskısı mı yaptım, ne yaptım bilmiyorum ama olmuyor işte ya, olmuyor. Bir şekilde olmuyor abi. Çok zor ya. Siktir ya. Yemin ediyorum yoruldum ya. Adam Mbappe almış. Ya gir Saliba içeri gir. Anana mı söveyim be kardeşim ya? Ben, ya niye içeri girmiyorsun oğlum ya? Allah belanı versin. Al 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 şunu. Koşmuyor bak, koşmuyor. Yemin ediyorum koşmuyor ya. Şaka gibi. Bitti maç. Çocuğu. Böyle orospu çocukluğu yaparsan yersin ama işte. Orospu çocukluğu yaptı.
Tarihi bir şeye tanıklık ediyorsunuz. Ha, Davis stoper yok. Davis'i beke alacağım. Oradan Davis'in oradan yükleneceğiz. Yani dört üç iki birin solu bindirde ya. Onu kullanmam lazım şu an. Kaleciyi açmıştı. Ya ananı sikeyim ya. Abi her yer dolu, bu ne? Sen nereye kaçıyorsun? Nereye? Nereye? Bana anlat. Oturalım konuşalım. Nereye kaçıyorsun ya? Galiba gitti. Uf. Wow. Nereye? Nereye? Nereye ya? Nereye ya? Nereye abi ya? Ya nereye ananı? Ya on kere blok olmaz oğlum ya. Ya on kere blok olmaz ya. Genişe dönsem, genişe döneyim. dört dört ikiye döneyim. dört, dur bir dakika. dört dört ikiye bakayım ya. Evet. Buna döneceğim. Buna döneceğim. Tamam. dört dört ikiye döneceğim. Evet, sürekli çizgiyi kapatıyor ya. dört dört iki hadi bas. Bir de onu bırakma ama ilk başta. Abi kontrol ama şaka mı? Bu kontrol şaka yani. Nasıl bir vuruş hiç bilmiyorum. Nasıl bir vuruş ama attı. Nasıl bir vuruş?
Orospu çocuğu git şimdi. Bak görüyor musun? Yoruldum ama ya. Şu maç yordu beni. Deneriz abi. Zaten yenilince bitecek. O yüzden çok da kasmaya gerek yok. Deneriz. Paket var. Pakete gidebilirsek güzel olmaz mı? Şimdi bak ben senaryo yazdım. O maçı kazanıyorduk zaten. Burada rakip kendi kalesine atıyor. Aynen. Siktir. Siktir. Penaltı bastı. Evet, kaleye bastı. Evet, kaleye bastı. Alisson ne sikime yarıyorsun sen? Evet. Ödüller. Hadi bakalım. Yine on bir. Coman fena değil ya. Coman'la Mane yerine o Coman iyiymiş lan. Coman iyi, beş beş. Tamam, Coman'ı alalım hemen. Diğerine de bir Kane gelirse Simons geldi. Bu nasıl? Hava yerine olur mu? Olur bence ya. İki tane W çekti. Ne, ne kadar bunlar? Bu M O oluyor mu? Abi M O olmuyor ya. Neyse kimyalarız bunu bir şekilde. Bu, bu da çok iyi kartmış lan. Bunda ne var? Pasları iyi, tiki taka falan şeyleri çöp ama ya. Bir teknik driblingi iyi. Trivela var Allah'tan. dört dört.
Coman yedi yüz K, Simon üç yüz K. İyi, Coman iyi ya. Coman iyi oldu o zaman. Simon Pire gibi, tamam. elli bir oyuncu bir açabilir miyim? Buradan sizce mavi çıkaracağımızı düşünen var mı? Ee, seksen artı beş. Tamam, devam. Ben oradan Garnacho çektim. Kroos. Nadir oyuncu. Şimdi geliyorsun değil mi? Hep böyle oluyor zaten. Hep böyle oluyor kardeşim. Hep böyle yapıyorsunuz. seksen dört artı dört. Yok, mavi yanmaz o, yemin etti. Hmm. Bu ne oğlum? Kim geldi? Walkout. seksen altı. Çok kötü geliyor ya. Hiç umut yok hiç. seksen beş artı ikiyi açayım. Yanmaz. Lennart. Double mı? Double da değil. Paredes. Buradan double geldi. Beyler, genel olarak yani paket açılışı hariç fena değil. Coman falan Allah'tan bir şeyler geldi.